Terazi ve ölçüm başlığıyla problem çözümüne devam ediyoruz arkadaşlar. Terazi ve ölçüm başlığı ÖSYM'nin son zamanlarda çok sık kullandığı soru tiplerinde kullanılan hikayeler arkadaşlar. ÖSYM sadece TYT'de bu terazi ve ölçümle ilgili soru sormuyor arkadaşlar. ÖSYM'nin yapmış olduğu matematik soruları içeren tüm sınav türlerinde terazi ya da buna ilişkin ölçüm yapma soruları soruyor. Bu başlığı o yüzden atlayamazdık. Zaten terazi ile ilgili sayısal mantık içeren sorular da var arkadaşlar. Onları sayısal mantıkta da çözebiliriz. Bizim burada genel olarak terazi ve ölçümde sorularında yapacağımız şeyler şunlar. Birinci dereceden bir bilinmeyen ve iki bilinmeyen denklem kullanarak terazi ve ölçüm sorularını çözmek. Evet, ilk soruyla başlayalım. Her biri farklı kütlede olan 3 farklı renkteki ağırlıkla aşağıdaki 3 denge konumu elde ediliyor. 3 denge konumu, bakın sarı, mavi ve kırmızı ağırlıklar verilmiş. Bu ağırlıklar kullanılarak 3 denge konumu elde edilmiş. Buna göre diyor bir kırmızı ve iki sarı ağırlığı dengede tutmak için boş kefeye kaç kilogram konulmalı diyor. Şimdi biz burada kırmızı ve sarı ağırlıkların miktarını bulmamız lazım. Bakın sarı artı sarı artı mavi 4 kilogram. Diğerinde ne? Mavi artı mavi, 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 mavi. Bu arada yazamadım. Mavi artı kırmızı neymiş? 9 kilogram. Sarı artı kırmızı 7 kilogram. Bakın bize ne lazım arkadaşlar? Kırmızı artı 2 tane sarıyı dengede tutacak ağırlık lazım. Şimdi kırmızı sarıyı bulmak için bakın şöyle yapayım. Şu denklem elinizde dursun. Şu iki denklemde şey yok edeceğim arkadaşlar. Dikkat edin. Mavi yok edeceğim. Üstteki denklemi eksiyle çarpıp eksi sarı eksi mavi eşittir eksi 4. Alttaki denklemimizde evet kalemimizi aldık. Mavi artı kırmızı 9. Alt alta toplarsam maviler gider. Mavi niye yok ediyorum? Zaten bize sorulan da kırmızı artı bir tane kırmızı artı iki tane sarı lazım. Yani kırmızı ve sarıların ağırlıkları lazım. Ne yapar burası? Eksi sarı artı kırmızı eşittir eksi 4 artı 9'dan 5. Bu denklemde var. Bakın şu iki denklemi ortak çözersem şu iki denklemi uzun uzayadıya çözüyorum. Birçoğunuz buldunuz zaten sonucu. Sarı artı kırmızı 7. Eksi sarı artı kırmızı 5.
Bakın sarılar gider. 2 kırmızı, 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 2 tane kırmızı 12. Kırmızının bir tanesi ne çıkar arkadaşlar? 6. Kırmızının bir tanesi 6 ise sarıyla kırmızının toplamı da 7 ise sarı nedir? 1'dir. Bunu da bulduk. Bizim denge konumumuz için ne lazım bize? Bir tane kırmızı lazım. Yani 6 artı 2 tane sarı lazım. 2 çarpı 1'den 2. Yani şekil 2'deki ağırlığın bir kırmızı 2 sarı ağırlığın dengede kalması için boş kefeye 8 kilogram ağırlık eklemek gerekiyormuş. Devam ediyoruz. Evet. Bir yürüyüş bandının elektronik ekranında yürüyen adama göre yakılan kalori görünmektedir. Bu sporcu bantta yürürken ekranda aşağıdaki görseli görmüştür diyor. Arkadaşlar şu banttaki görsel şu: adam 4176 adım atmış, 1300 kilokalori yakmış. Bakın bu basit bir orantı sorusu. Çok zor değil. Bu soru aslında biraz daha zorlu bir hale dönüştürülebilirdi. Basit bir soru. 4176 adımda ne kadar kalori yakılmış? 1392 kilo kalori yakılmış arkadaşlar. Ne diyor bize? Sporcu sabit bir tempoyla yürüdüğüne göre hedefine ulaştığında toplam kaç kalori yakmış olur? Hedefimiz ne? Sporcunun hedefi 6000 mi? 4176 adımda 1392 kalori yakıldıysa 6000 adımda x kalori yakılır. Arkadaşlar zaten bu doğru orantıdır. Adım sayısı arttıkça daha çok kalori yakacak. Zaten şuradan şuraya 3'e bölünmüş arkadaşlar. Uzun uzadıya uğraşmanıza gerek yok. 4176'nın 3'te 1'i 1392 yapar. 6000 adımının da 3'te 1'i kadar kalori yakacak. 6000 bölü 3 yani. İsterseniz uzun uzun çarpın. Cevabımız ne çıkacak? 2000 kalori yakmış olur. Kolay bir soru, zor bir soru değil arkadaşlar. Bunlar ısınma turları. Devam ediyoruz. Evet, üçüncüsü harita sorusu. Arkadaşlar ÖSYM henüz haritada ölçek sorusu sormadı. Ama Milli Eğitim Bakanlığı'nın ders kitabında bunlar var. Genel olarak problemlerde çok fazla görmüyoruz ama ders kitabında bu olduğu için bu sınavda soru olarak sorulabilir. Neden diyorum? Çünkü geçen yıl çok güzel bir derece sorusu sordular. Termometre sorusu. O termometre de ders kitaplarında vardı ve çok güzel bir soru haline dönüştürülüp sorulmuştu. Sadece işin mantığını anlayasınız diye bu soruyu buraya ekledim ama bu çok da güzel bir soruya dönüştürülebilir mi? Evet, dönüştürülebilir. Bakın, ölçek ne demek? Herhangi bir yerin haritası veya planı çizilirken hangi oranda küçültüldüğünü gösteren değere ölçek denir demiş.
Ölçek bulunurken haritadaki uzunluk, bakın bizim burada İstanbul'la İzmir arasındaki uzunluk 30 santim ölçülmüş. Haritadaki uzunluk bölü gerçek uzunluk ölçeği veriyormuş. Sağ alt köşesinde ölçeği verilen aşağıdaki Türkiye haritasında İstanbul-İzmir arası santimetre cinsinden bir cetvelle şekildeki gibi ölçmüştür. Cetvelimiz zaten santimetre cinsinden. Ölçeğimiz ne? 1 bölü 1,5 milyon. Bakın buraya yazıyorum. 1 bölü ölçeğimiz 1,5 milyon. Ölçek neydi? Haritadaki uzunluk bölü gerçek uzunluk. Haritadaki uzunluk ne? 30 santim. Bölü gerçek uzunluk x. Zaten bize ne diyor? Buna göre diyor bu iki kent arasındaki kuş uçumu gerçek mesafe kaç kilometredir diyor. Bir de burada birim çevirme yapacağız. Ona da dikkat edin. Çünkü buradaki birimimiz santimetre. Gerçek uzunluğu da bulurken hani haritadaki uzunluk bölü gerçek uzunluk ölçek dedik ya, ölçek 1 bölü 1,5 milyon. Haritadaki uzunluk buradaki santimetre cinsinden 30 bölü gerçek uzunluk. Gerçek uzunluğu santimetre cinsinden bulmuş olacağız. İçler dışlar çarpımı yaparsak buradan x ne çıkar arkadaşlar? 30 çarpı 1,5 o da 45. Şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sıfır atacağız. Bu kadar santimetre. Herkes iyi dinlesin. 100 santim 1 metreydi. Bundan ben 2 sıfır silersem bu neye eşit olur arkadaşlar? 2 sıfır silersem şu 2 sıfırını atarsam 1, 2, 3, 4 bu kadar metre yapar. 1000 metre, 1000 metre 1 kilometre değil mi? 1000 metre 1 kilometre. Metreden de kilometreye giderken 3 sıfır silelim. Sildik. Şu 3 sıfırı da sildik. O zaman ne çıkacak? 450 kilometre çıkacak. Parça parça geldim, kafanız karışmasın. Santimetreden metreye, metreden de kilometreye geldim arkadaşlar. Buna göre bu iki kent arasındaki kuş uçumu gerçek mesafe kaç kilometreymiş? 450 kilometreymiş. Devam ediyoruz. Evet. Cetvel sorusu. Bu cetvel sorusu da bir 3-4 yıl önceye kadar bayağı popülerdi. Hatta bu cetvelin logaritmasını bile sordular. Buradaki cetvel sorusu biraz daha farklı bir soru. Biraz Pisagor bağıntısını ilgilendirecek farklı bir birim kullanılarak oluşturulmuş bir soru. Bakalım. Ercan ve Metin birimleri sırasıyla ERC ve MTN olan iki tane cetvel yapılıyor. Bu birimleriyle diyor. Bakın burada da 5 ERC yani 5 ERC ve 5 MTN uzunluğunda iki farklı 5 birimi iki farklı birim cinsinden ölçen cetveller var. Bu arada bakın MTN cetveli daha büyük. Daha sonra bu cetveller kullanarak dikdörtgen biçimindeki bir masanın köşelerinden itibaren 5 ERC mavi olan şurası bakın. Şu uzunluk, şu uzunluk mavi 5 ERC. Şu uzunluk bakın CB uzunluğu, CA uzunluğu 5 ERC, CB uzunluğu 5 MTN.
Noktalar ölçülüp sırasıyla A ve B olarak işaretleniyor. Bakın daha sonra bu cetveli kullanarak dikdörtgen biçimdeki bir masanın köşelerinden itibaren 5 ERC ve 5 MTN uzunluğunda noktaları ölçüp sırasıyla A ve B olarak işaretlemiş. Yazdık, gördük. Ölçüm yapılan AC ve BC kenarları santimetre cinsinden birer tam sayı, çok dikkat. Zaten sonra burada çözülüyor işte. Santimetre cinsinden birer tam sayı. A ile B arasındaki mesafe. A ile B arasındaki mesafe de şu mesafeydi arkadaşlar. Şu mesafeyi de bize ne vermiş? 10. Zaten burada dik üçgen var arkadaşlar. Şöyle şuraya alayım mı ben onu? Şöyle şuraya alayım bakın. Şurası C. Şurası B. Burası A. Çok uzattık. 5 5 E R C. Sorumuz karıştı. Şurası 5 M T N arkadaşlar. Şurası da 10. Dikkat. Bu üçgen ne üçgenidir? Dik üçgen. 6, 8, 10 üçgenidir arkadaşlar. Niye 6, 8, 10 dedim? Santimetre cinsinden tam sayı diyor. Tam sayı. Tam sayıysa hipotenüsü 10 birim olan, kenarlar tam sayı olan hangi üçgen var? 6, 8, 10 üçgeni var. Ha burada hangisi 6, hangisi 8? Bakın MTN birimi daha büyük olduğu için cetveli daha büyük olduğu için bu 8 santim demek. Bunu da 6 santim demek. Bakın ne diyeceksiniz o zaman? 5 tane MTN. Ne demek? 8 santim mi? 5 tane ERC kaç santim? 6 santim. Soruda ne diyor size? Buna göre bir ERC kaç MTN'dir? Bölün bunları birbirine ya. Gider. Bir tane MTN bölü bir tane ERC eşittir 8 bölü 6, 2 ile sadeleştirirsem 4 bölü 3. Hatta şey yapalım, ters çevirin bunu. Ya da içler dışlar çarpımı da yapsak olur. 1 MTN şuraya aldım ya da şöyle içler dışlar çarpımı yapayım. 3 tane MTN eşittir 4 tane ERC demek. 1 ERC kaç MTN diyor. Her tarafı 4'e böldük. 3 bölü 4 MTN bir tane ERC'ye eşitmiş. Demek ki 1 ERC kaç MTN oluyor arkadaşlar? 3 bölü 4 MTN oluyor. Biraz anlayasınız diye uzun uzadıya anlattım. Ama temelde mantığı çok kolay. Yapmanız gereken şey şu. Kenarları santimetre cinsinden tam sayı demiş. Buna dikkat edin. Hipotenüsü 10 birim olan 6, 8, 10 üçgeni. Devam ediyoruz.
Evet. Bu da kolay iki bilinmeyenli denklem sorusu. Bir kuyumcunun hassas tartı ile yaptığı ölçümler aşağıda gösterilmiştir. Erdem ekrandan al beni. Şekil 1'de bir tam altın ile bakın bir ata altını, bir tam altınla bir ata altını arkadaşlar şuraya yazıyorum. Tam artı ata altında A ile gösterdim. Bu ne kadarmış arkadaşlar? Bakın ne kadar çıktı? 14.20 gram. Şekil 2'de bir yarım altın ile 3 ata altınının ölçümü diyor. Yani bir yarım altın artı 3 tane ata altının ölçümü yapılmış. O da ne kadar ölçülmüş arkadaşlar? 25.20 gram olarak ölçülmüş. Bakın şekil 2'de o da böyle ölçülmüş. Şimdi bir de soruda şöyle bir şey var. Yarım altının ağırlığı tam altının ağırlığının yarısı. Ha, yarım altının ağırlığı tam altının ağırlığının yarısıysa tam bölü 2 yarıma eşit. Buradan içler dışlar çarpımı bir tam iki tane yarım demek. Bunu aklınıza tutun. Bunu alıp geleceksiniz burada. Bakın şurada şunun yerine yazacağız. İki tane yarım diye yazacağız. Burada denklemler şöyle olacak. Bakın bu denklemler. Şöyle yazayım. İki tane bak tam yerine iki yarım yazıyorum. 2 yarım artı ata 14.20. Bir yarım artı 3 tane ata 25.20. Buradan arkadaşlar yok etme metoduyla üst tarafı eksi 3 ile çarpıp ata altınlarını yok edip direkt yarım altını bulacağım. Direkt yazıyorum arkadaşlar. Yarım altın burada 3.50 gram olarak bulunur. Zaten size soruda ne sorulmuş? Yarım altın sorulmuş. Yarım altın sorulduğu için arkadaşlar yarım altın, bir yarım altın kaç gramdır? Burada ata altını yok edip direkt yarımı bulmuş olduk. Cevabımız 3.50 yani 3,5 gram. Devam ediyoruz. 6. soruya geçtik. Evet. 6. soru arkadaşlar yenilenebilir enerji kaynaklarına ilişkin bir soru. Aslında çok güncel bir hikaye. Bu sorunun da ben bu hikayenin de ÖSYM tarafından ileriki yıllarda soru olarak kullanılabileceğini düşünüyorum. Evet, bakalım soruya. Erdem ben ekrandan al. Şimdi ne diyor? Aşağıda gösterilen B tipi güneş enerjisi paneli 1 saat güneşlenme halinde A tipi güneş enerjisi panelinin 1 saat güneşlenmesi halinde ürettiği elektriğin 2 katından 0,2 kW fazla elektrik üretmektedir diyor. Arkadaşlar şuraya yazıyorum. A ve B panelleri 1 saatte bakın A tipi X kilowatt bir saatte enerji üretsin. B neymiş? B A'nın ürettiği enerjinin 2 katının 0,2 fazlası. 2x artı 0,2 kilowatt Enerji bir saatte üretebiliyor. Şimdi bakalım. Günlük ortalama 8 saat güneşlenmenin olduğu bir yerde. Evet, demek ki bu paneller günlük 8 saat enerji üretebiliyor. A tipi panelden 3 adet kullanan bir iş yeri. Ha, A tipi panelden 3 adet mi var elinde? 3 adetle A tipi panelden 1 saatte ne kadar enerji üretir arkadaşlar? Bu iş yeri 3x kilowatt üretir. Günlük ortalama güneşlenme süresi ne kadardı? 8 saatti. O zaman ne yapar? 24x kilowatt enerji üretir. Bakın günlük ortalama 8 saat güneşlenmenin olduğu bir yerde A tipi panelden 3 adet kullanan bir iş yeri bu panellerle günlük elektrik ihtiyacının %20'sini karşılamaktadır diyor. Yani bu 24x bu iş yerinin elektrik ihtiyacının %20'siymiş. Yani %25'te biri demek. Tamamı ne kadar iş yerinin elektrik ihtiyacının tamamı? Bu 24x'i arkadaşlar 5 ile çarpacaksınız. Yani 120x bu tamamı arkadaşlar iş yerinin bir günde ihtiyacı olan enerji miktarı. Şimdi bunu aynı şekilde bir de B ile bulmamızı isteyecek soruda. Bakın aynı iş yeri bunun yerine B tipi panellerden 3 adet kullanınca bu panellerle günlük elektrik ihtiyacının %50'sini karşılıyor. Bakın burada da 3 adet var. 3 adet B'den kullanınca ne yapıyor arkadaşlar? Maviyle yazayım onu. Bir tane panelden B'den 2x artı 0.2 kW enerji üretiyordu. 3 adet panelden ne yapar? 3 ile çarparsanız 6x artı 0.6 kW enerji üretiyor 1 saatte. 8 saatte ne kadar yapar? Bunu 8'e genişleteceksiniz. 8 çarpı 6x artı 0.6 yapar. Bu da arkadaşlar günlük iş yerinin enerji ihtiyacının yarısıymış. Tamamı ne kadar? Tamamı aynı iş yeri bu arada. Bunun iki katını alacağız. Tamamı için biz bunun iki katını alacağız arkadaşlar. Ne diyeceğiz? 16. Bakın şurayı direkt 8'i 2 ile çarpayım. 16 çarpı 6x artı 0.6. Arkadaşlar şu 120x ve 16x artı 0.6 birbirine eşit. Bunları çözerim. Bu denklemleri şurada çözeyim. 120x eşittir. Şu 16'yı içeriye dağıtıyorum. 16 çarpı 6x 96x artı 16 çarpı 0.6 arkadaşlar 9.6 yapar. Buraya aldım arkadaşlar. 24x eşittir 9.6. Buradan x 0.4 çıkıyor arkadaşlar. Çok yer kapladık. Neyi sormuş? Buna göre bu iş yerinin bir günlük elektrik ihtiyacı kaç kilowattır diyor. Erdem görüneyim Erdem.
Bir günlük enerji ihtiyacı. Bir günlük enerji ihtiyacı 120x değil miydi? Burada yerine yazayım. Bakın o 0.4'ü. 120 çarpı 0.4 yani 48 kilowatt arkadaşlar bu iş yerinin günlük enerji ihtiyacı diyor. Bu konu başlığının da sonuna geliyoruz. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.